Doğru yaptığınızdan emin misiniz?
Doğru yapmadığımızı biliyoruz zaten ama
E ne o zaman?
Bu hamur yanlış oldu ama.
anlattık tam olarak nasıl olduğunu.
Hı.
Ablacığım bir git bak Allah aşkına git bir gönüle bak gel.
Elmayı koymayacaktın.
Koymayacağız mı?
Hayır.
Sizin beyaz hamurunuz nerede?
Anlat anne beyaz hamuru. Ben bugün çok konuşmama kararı aldım.
Şimdi ben hamur yoğururken yan masaya sordum. Boyanın hepsini mi atacağız? Evet, hepsi olacak dediler. Bu durum oldu.
E peki sen elmayı nereden çıkardın?
Kafa gitti yine.
Çok heyecan yapıyorum.
Melike yüzünden mi gitti? Sana çok baskı yapıyor mu?
Yok. Yok, hayır, başka yapmıyor. Sadece ben heyecan yapıyorum. Olay buradan oldu.
Ben de heyecan yapmamalısın, evin gibi düşün diyorum. Baskı yapmıyorum.
Ama ablamın kabahati yok. Kırmızı kruvasan deyince hepsini kırmızı yapmış yani.
Yine karıştırdım.
Ha. O içine sürdüğün ne peki?
Öğlenden iyiydim. Ya.
Ha.
Ya böyle sürüyor ya. Açtım böyle o şeyde sürdüm.
Nasıl gidiyor? Hadi.
Yapıyorum Derya.
Hadi, hadi. Burnunu çeke çeke.
Çeke çekip.
Gerçekten ya çok kötüyüm.
Burnunu çeke çeke bu kruvasanlar olacak.
Üf, millete nasıl aldandım ya.
Hayır, millete bir şey anlatmana gerek yok. Bizim kimseye bir şey açıklamaya ihtiyacımız yok. Biz kendimize güveniyoruz. Güvenmesek buraya gelmezdik.
Bir şey diyebilir miyim sana?
Tabii.
Ama annen sana söylüyor bak kızım. Boyayı hepsini katmayalım.
Sana dedim.
Ben burada dinledim. Sen yok yok hepsini kat dedi. Kadının kafasını karıştırdın.
Hayır, ilk siz hepsi, sonra da dediniz ki yarısı. Siz de
Çocuk tam
Yarısı.
karıştırdınız.
katıyordu.
Siz de karıştırdınız.
Kattı biraz. Biraz kattı, evet.
Ben size burada asla bir şey demiyorum. Bilerek yapmayacağınızı biliyorum zaten.
Ben onu aldım.
Yok yok ama sen yine annenin kafasını karıştırdın.
Evet, ben yaptım. Her şeyi ben yapıyorum.
Tamam sus, tamam. Tamam.
Tamam ya, kabullendim. Her şey benim suçum.
Tamam. Tamam yeter, ileri gitme.
Ya gerçekten bir insanın üstüne bu kadar oynanmaz ama yeter artık ya.
Tamam sus.
Yeter.
Sus tamam. Aman bu kaynasın annem. Öf.
Benim de bir sabrım var ya. Burada büyük, ona büyük laf söyleme, buna büyük laf söyleme. Bana yapılanları kimse görmüyor mu burada?
Tamam yeter.
Allah aşkına ya girmeyeyim diyorum da.
Gir gir gir.
Melikeciğim sana burada kim ne yaptı bana bir söyler misin?
Sen girmesen olmaz abla zaten, gir.
Yok ben olmazsam olmaz.
Evet.
Olmazsa olmazlardanım ben burada.
Aynen, azılı rakibimiz, başrolümüz.
Aynen.
Tamam.
Başrolümüz bizim.
Tamam.
Canımız, ciğerimiz.
Maşallah yani sürekli bir yemek yapamadığında fark ettiysen sürekli bir
Tamam tamam tamam.
Abla zaten geldiğimiz günden beri yanlış yapıyoruz.
saygıdan vuruyorsun.
Sürekli demen ne? Yapınca, yapınca ay çok mutluyum diyorum da yapamayınca benim hakkım mı yendi diyorum ben.
Hayır bir dinlersen bizi saygıdan vuruyorsun ya yemek yapamadığında. Çünkü yemekten vuramadığın için o beceride olmadığı için saygıdan vurmaya çalışıyorsun.
Herkesin becerisi farklı.
Ama sende bizdeki mana bulduğun saygı sende de yok.
Ne saygısızlığımı gördün? Doğru düzgün bir açıklama istiyorum şu an.
Yeter anneciğim yeter. Tamam tamam sus.
Güzel oyun.
Allah'ım bu kız tövbe yarabbim.
Yeter.
Yetmez.
Yeter.
Yetmez. Senle beni düşman edemez burada kimse.
Tamam biz hata yaptık, tamam olur.
Tamam mı? Tamam biz hata yaptık. Biz bunu kabulleniyoruz. Biz iyi puan alınca alkış, kötü alınca da alkış istemiyoruz.
Melikeciğim, Melikeciğim yeter. Tamam Melikeciğim yeter.
Ya ne oluyor sizin masada böyle?
Ya Melike karıştırıyor. Annem de böyle hata yapıyor. Ondan sonra ortalık karışıyor işte. Yani bizim masada biraz kaos hüküm sürüyor şu an ama keşke azıcık daha sakin olup böyle şey yapsalar.
Benim güzel gözlerim ağlamayı hiç hak etmiyor.
Şimdi şu biraz kalın parçayı alayım. Şuradan kesiyorum. Şöyle birazcık şu uçları kenara gelecek. Kırmızılar görünecek.
Çünkü kruvasanın sivri uçları olacak onlar. O yüzden de ortayı kesiyoruz.
Aynen öyle. Aha. Hemen şöyle şunu da alayım. Şöyle kestim. Bu uçlar kenarlara gelecek. Bu şekilde saracağız. Kruvasan şeklimiz.
Güzel.
Son 30 saniye.
Eyvah, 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 eyvah.
Haydi son 30 saniye.
Anne.
Bunun geri dönüşü yok.
Gel, gel, gel şunları.
Bitirdiniz, bitirdiniz. Hadi, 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 hadi.
Şunları koy. Ay, ay, ay,
Ay.
Ay dur sus kız.
anne, anne, anne. Karnımı ezdim yemin ederim ya.
Zeynep sen de ha. Şimdi düşürecek.
Koymuşsun oraya.
Yumurta sürülüyormuş bak biz yine aldandık Melike. Bir yumurta diyorsun bana ya. Yaptık yatağı, tamam gitti.
Bunu da sür, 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 sür.
Sür anne çabuk, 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 çabuk.
Sür. Çabuk.
Dur dur dur.
Herkes hazır mı? Attınız mı kruvasanları?
Son 10, 9, 8,
O, 9, 8,
Ay.
7, 6, 5, 4, 3,
7, 6, 5, 4, 3,
Ay.
2, 1.
2, 1.
Doğuracağım <laughs> yemin ederim.
Tamamdır. 0.
Yemin ediyorum doğuracağım ya.
Derecesi doğru. Son saniyede 200'e çevirdi. Ay, önlük yere düşmüş. Alt üst açık. Orta rayda, fırında. Tamamdır.
İşlem tamam.
Aksilik yok.
<laughs>
İşlem tamam. Çok şükür bunu atlattık. Bugün artı bir puanı kim alıyor? İlk kim attı kruvasanları fırına?
Ben.
Ben tabii ki, biz tabii ki.
Ayşeler. Tebrikler.
Usul usul geliyorum, usul usul.
Evet, artı bir Ayşelere gitti. Tebrik ederim. Adım adım 40 bileziğe yaklaşıyorsun.
Hediyemiz olsun ya.
Tamam. Olsun. Sende kaç artı bir vardı?
3. Yine rekor bende.
3. Tamam.
Geliyorum Zeynep'ciğim. Yavaş yavaş geliyorum.
Beklerim.
Sen bekle beni orada, ben geliyorum.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Tamam.